Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda akıllı çevre konusunun üçüncü alt başlığı olan Türkiye'de akıllı çevre uygulamalarını inceleyeceğiz. Bu konuyu detaylı bir şekilde ele alarak Türkiye'de uygulanan akıllı çevre projelerini ve bu projelerin başarılarıyla zorluklarını keşfedeceğiz. Türkiye'de akıllı çevre uygulamaları, genel bakış. Türkiye son yıllarda akıllı şehirler ve akıllı çevre uygulamaları konusunda önemli adımlar atmaktadır. Çeşitli şehirlerimizde uygulanan projeler çevresel sürdürülebilirliği desteklemekte ve doğal kaynakların verimli kullanımını sağlamaktadır. Bu projeler enerji verimliliği, su yönetimi, atık yönetimi ve yeşil alanların artırılması gibi çeşitli alanlarda uygulanmaktadır. Türkiye'de uygulanan akıllı çevre projeleri, yerel yönetimlerin, özel sektörün ve akademik kuruluşların işbirliğiyle hayata geçirilmektedir. Bu projeler çevresel sorunlara yenilikçi çözümler sunmakta ve şehirlerimizin daha yaşanabilir hale gelmesine katkı sağlamaktadır. İstanbul'da akıllı çevre uygulamaları. İstanbul, Türkiye'nin en büyük ve en kalabalık şehri olarak akıllı çevre projeleri konusunda öncü bir rol oynamaktadır. İstanbul'da uygulanan projeler, enerji verimliliği, su yönetimi ve atık yönetimi gibi alanlarda önemli başarılar elde etmiştir. Akıllı su yönetimi. İstanbul'da uygulanan akıllı su yönetimi projeleri, su kaynaklarının verimli kullanımını ve su israfının azaltılmasını sağlamaktadır. Bu projeler su tüketimini izleyerek ve optimize ederek su tasarrufu sağlamaktadır. Ayrıca yağmur suyu hasadı ve gri su geri dönüşümü gibi yenilikçi çözümlerle su kaynaklarının sürdürülebilir yönetimi desteklenmektedir. İstanbul'da akıllı su sayaçları kullanılarak su tüketimi izlenmekte ve su tasarrufu teşvik edilmektedir. Bu sayaçlar su tüketimini gerçek zamanlı olarak izleyerek su israfının önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca su sızıntılarının tespit edilmesi ve onarılması için sensörler ve veri analitiği kullanılarak su kayıpları azaltılmaktadır. Akıllı enerji yönetimi. İstanbul'da uygulanan akıllı enerji yönetimi projeleri enerji verimliliğini artırmakta ve enerji maliyetlerini düşürmektedir. Bu projeler enerji tüketimini gerçek zamanlı olarak izleyerek enerji israfını önlemekte ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını teşvik etmektedir. Ayrıca akıllı binalar ve akıllı aydınlatma sistemleri gibi yenilikçi çözümlerle enerji verimliliği sağlanmaktadır.
İstanbul'da güneş panelleri ve rüzgar türbinleri gibi yenilenebilir enerji projeleri desteklenmekte ve akıllı enerji yönetim sistemleri ile enerji tüketimi optimize edilmektedir. Bu sistemler binaların enerji verimliliğini artırmakta ve enerji tasarrufu sağlamaktadır. Akıllı atık yönetimi. İstanbul'da uygulanan akıllı atık yönetimi projeleri, atık toplama ve işleme süreçlerini optimize etmekte ve geri dönüşüm oranlarını artırmaktadır. Bu projeler atık konteynerlerinin doluluk oranlarını izleyerek atık toplama süreçlerini daha verimli hale getirmektedir. Ayrıca geri dönüşüm tesisleri ve atık işleme merkezleri sayesinde atıkların yeniden kullanımı teşvik edilmektedir. İstanbul'da atık konteynerlerinin doluluk oranlarını izleyen sensörler ve veri analitiği kullanılarak atık toplama süreçleri optimize edilmekte ve yakıt tüketimiyle karbon emisyonları azaltılmaktadır. Bu projeler çevresel sürdürülebilirliği desteklemekte ve atık miktarını azaltmaktadır. Ankara'da akıllı çevre uygulamaları. Ankara, Türkiye'nin başkenti olarak akıllı çevre projeleri konusunda önemli çalışmalar yürütmektedir. Ankara'da uygulanan projeler, enerji verimliliği, su yönetimi ve atık yönetimi gibi alanlarda başarılı sonuçlar elde etmiştir. Akıllı enerji yönetimi. Ankara'da uygulanan akıllı enerji yönetimi projeleri, enerji verimliliğini artırmakta ve enerji maliyetlerini düşürmektedir. Bu projeler enerji tüketimini gerçek zamanlı olarak izleyerek enerji israfını önlemekte ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını teşvik etmektedir. Ayrıca akıllı binalar ve akıllı aydınlatma sistemleri gibi yenilikçi çözümlerle enerji verimliliği sağlanmaktadır. Ankara'da binaların enerji verimliliğini artırmak amacıyla akıllı enerji yönetim sistemleri kullanılmaktadır. Bu sistemler binaların enerji tüketimini optimize etmekte ve enerji tasarrufu sağlamaktadır. Ayrıca güneş panelleri ve rüzgar türbinleri gibi yenilenebilir enerji teknolojileriyle enerji üretimi desteklenmektedir. Akıllı atık yönetimi. Ankara'da uygulanan akıllı atık yönetim sistemleri, atık miktarını azaltmayı ve geri dönüşüm oranlarını artırmayı hedeflemektedir. Ankara'da atık konteynerlerinin doluluk oranlarını izleyen sensörler ve veri analitiği kullanılarak atık toplama süreçleri optimize edilmekte ve çevresel sürdürülebilirlik desteklenmektedir. Ankara'da geri dönüşüm tesisleri ve atık işleme merkezleri ile atıkların yeniden kullanılabilir malzemelere dönüştürülmesi sağlanmaktadır. Bu projeler atık miktarını azaltmakta ve geri dönüşüm oranlarını artırarak çevresel sürdürülebilirliği desteklemektedir. Akıllı su yönetimi. Ankara'da uygulanan akıllı su yönetim sistemleri, su kaynaklarının verimli kullanımını ve su israfının azaltılmasını sağlamaktadır. Ankara'da su tüketimini izleyen ve optimize eden akıllı su yönetim sistemleri kullanılarak su tasarrufu sağlanmaktadır. Ayrıca su sızıntılarını tespit eden sensörler ve su tüketimini izleyen akıllı sayaçlar kullanılarak su israfı önlenmektedir.
Ankara'da yağmur suyu hasadı ve gri su geri dönüşümü gibi yenilikçi çözümlerle su kaynaklarının sürdürülebilir yönetimi desteklenmektedir. Bu projeler su tüketimini optimize ederek ve su kaynaklarını koruyarak çevresel sürdürülebilirliği desteklemektedir. İzmir'de akıllı çevre uygulamaları. İzmir, akıllı çevre projeleri konusunda önemli adımlar atan bir diğer büyük şehrimizdir. İzmir'de uygulanan projeler, enerji verimliliği, su yönetimi ve atık yönetimi gibi alanlarda önemli başarılar elde etmiştir. Akıllı su yönetimi. İzmir'de uygulanan akıllı su yönetim sistemleri, su kaynaklarının verimli kullanımını ve su israfının azaltılmasını sağlamaktadır. İzmir'de su sızıntılarını tespit eden sensörler ve su tüketimini izleyen akıllı sayaçlar kullanılarak su israfı önlenmektedir. Ayrıca yağmur suyu hasadı ve gri su geri dönüşümü gibi yenilikçi çözümlerle su kaynaklarının sürdürülebilir yönetimi desteklenmektedir. İzmir'de akıllı su sayaçları kullanılarak su tüketimi izlenmekte ve su tasarrufu teşvik edilmektedir. Bu sayaçlar su tüketimini gerçek zamanlı olarak izleyerek su israfının önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca su sızıntılarının tespit edilmesi ve onarılması için sensörler ve veri analitiği kullanılarak su kayıpları azaltılmaktadır. Akıllı enerji yönetimi. İzmir'de uygulanan akıllı enerji yönetimi projeleri enerji verimliliğini artırmakta ve enerji maliyetlerini düşürmektedir. Bu projeler enerji tüketimini gerçek zamanlı olarak izleyerek enerji israfını önlemekte ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını teşvik etmektedir. Ayrıca akıllı binalar ve akıllı aydınlatma sistemleri gibi yenilikçi çözümlerle enerji verimliliği sağlanmaktadır. İzmir'de güneş panelleri ve rüzgar türbinleri gibi yenilenebilir enerji projeleri desteklenmekte ve akıllı enerji yönetim sistemleri ile enerji tüketimi optimize edilmektedir. Bu sistemler binaların enerji verimliliğini artırmakta ve enerji tasarrufu sağlamaktadır. Akıllı atık yönetimi. İzmir'de uygulanan akıllı atık yönetimi projeleri, atık toplama ve işleme süreçlerini optimize etmekte ve geri dönüşüm oranlarını artırmaktadır. Bu projeler, atık konteynerlerinin doluluk oranlarını izleyerek atık toplama süreçlerini daha verimli hale getirmektedir. Ayrıca geri dönüşüm tesisleri ve atık işleme merkezleri sayesinde atıkların yeniden kullanımı teşvik edilmektedir. İzmir'de atık konteynerlerinin doluluk oranlarını izleyen sensörler ve veri analitiği kullanılarak atık toplama süreçleri optimize edilmekte ve yakıt tüketimi ile karbon emisyonları azaltılmaktadır. Bu projeler çevresel sürdürülebilirliği desteklemekte ve atık miktarını azaltmaktadır. Konya'da akıllı çevre uygulamaları. Konya akıllı çevre projeleri konusunda önemli adımlar atan bir diğer şehrimizdir. Konya'da uygulanan projeler, enerji verimliliği, su yönetimi ve yeşil alanların artırılması gibi alanlarda başarılı sonuçlar elde etmiştir. Yeşil alanların artırılması.
Konya'da uygulanan akıllı yeşil alan yönetimi projeleri, şehirdeki yeşil alanların korunması ve geliştirilmesini sağlamaktadır. Bu projeler parklar ve bahçelerin planlanması ve yönetimi için coğrafi bilgi sistemleri, C B S ve uzaktan algılama teknolojilerini kullanmaktadır. Konya, yeşil alanların artırılması ile hava kalitesini iyileştirmeyi ve biyolojik çeşitliliği desteklemeyi hedeflemektedir. Konya'da akıllı yeşil alan yönetim sistemleri kullanılarak yeşil alanların planlanması ve yönetimi sağlanmaktadır. Bu sistemler yeşil alanların korunması ve geliştirilmesi için gerekli verilerin toplanmasını ve analiz edilmesini sağlar. Ayrıca su kaynaklarının ve bitki örtüsünün izlenmesi ile yeşil alanların sürdürülebilir yönetimi desteklenmektedir. Akıllı enerji yönetimi. Konya'da uygulanan akıllı enerji yönetimi projeleri, enerji verimliliğini artırmakta ve enerji maliyetlerini düşürmektedir. Bu projeler, enerji tüketimini gerçek zamanlı olarak izleyerek enerji israfını önlemekte ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını teşvik etmektedir. Ayrıca akıllı binalar ve akıllı aydınlatma sistemleri gibi yenilikçi çözümlerle enerji verimliliği sağlanmaktadır. Konya'da binaların enerji verimliliğini artırmak amacıyla akıllı enerji yönetim sistemleri kullanılmaktadır. Bu sistemler binaların enerji tüketimini optimize etmekte ve enerji tasarrufu sağlamaktadır. Ayrıca güneş panelleri ve rüzgar türbinleri gibi yenilenebilir enerji teknolojileri ile enerji üretimi desteklenmektedir. Türkiye'de akıllı çevre uygulamaları, başarılar ve zorluklar. Türkiye'de uygulanan akıllı çevre projeleri önemli başarılar elde etmiş ve çevresel sürdürülebilirliği desteklemiştir. Ancak bu projelerin uygulanmasında çeşitli zorluklar da yaşanmaktadır. Bu zorlukların üstesinden gelmek için yenilikçi çözümler ve stratejiler geliştirilmiştir. Başarılar. Türkiye'de uygulanan akıllı çevre projeleri, enerji verimliliği, su yönetimi, atık yönetimi ve yeşil alanların artırılması gibi alanlarda önemli başarılar elde etmiştir. Bu projeler çevresel sürdürülebilirliği desteklemekte ve doğal kaynakların verimli kullanımını sağlamaktadır. Ayrıca yenilikçi çözümler ve teknolojiler kullanılarak çevresel etkiler minimize edilmektedir. Zorluklar. Türkiye'de uygulanan akıllı çevre projelerinde karşılaşılan başlıca zorluklar arasında finansal yetersizlikler, teknolojik uyum sorunları ve vatandaş katılımının düşük olması yer almaktadır. Bu zorlukların üstesinden gelmek için çeşitli stratejiler geliştirilmiş ve yenilikçi çözümler uygulanmıştır. Örneğin akıllı çevre projelerinin finansmanında kamu özel işbirliği modelleri ve uluslararası fonlar kullanılarak finansal yetersizlikler aşılmaya çalışılmıştır. Teknolojik uyum sorunları ise altyapı yenilemeleri ve uzmanlık geliştirme programları ile çözülmektedir.
Vatandaş katılımının artırılması için ise bilgilendirme kampanyaları ve katılımcı planlama süreçleri uygulanmaktadır. Şimdi anlatılan konularla ilgili birkaç soru ile bilgilerinizi pekiştirelim. İstanbul'da akıllı su yönetimi projelerinin amacı nedir? A. Su tüketimini artırmak. B. Su kaynaklarının verimli kullanımını sağlamak. C. Enerji tüketimini azaltmak. D. Yeşil alanları artırmak. Doğru cevap B. Su kaynaklarının verimli kullanımını sağlamak. İstanbul'da uygulanan akıllı su yönetimi projeleri, su kaynaklarının verimli kullanımını ve su israfının azaltılmasını sağlamaktadır. Bu projeler, su tüketimini izleyerek ve optimize ederek su tasarrufu sağlamaktadır. Ankara'da akıllı enerji yönetimi projeleri neyi hedeflemektedir? A. Enerji maliyetlerini artırmak. B. Enerji verimliliğini artırmak. C. Su tüketimini azaltmak. D. Atık miktarını artırmak. Doğru cevap B. Enerji verimliliğini artırmak. Ankara'da uygulanan akıllı enerji yönetimi projeleri, enerji verimliliğini artırmakta ve enerji maliyetlerini düşürmektedir. Bu projeler, enerji tüketimini gerçek zamanlı olarak izleyerek, enerji israfını önlemekte ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını teşvik etmektedir. İzmir'de akıllı atık yönetimi projeleri hangi amacı taşımaktadır? Atık miktarını artırmak, geri dönüşüm oranlarını azaltmak, atık toplama süreçlerini optimize etmek, atık toplama süreçlerini optimize etmek. İzmir'de uygulanan akıllı atık yönetimi projeleri, atık toplama ve işleme süreçlerini optimize etmekte ve geri dönüşüm oranlarını artırmaktadır. Bu projeler, atık konteynerlerinin doluluk oranlarını izleyerek atık toplama süreçlerini daha verimli hale getirmektedir. Konya'da yeşil alan yönetimi projelerinin amacı nedir? A. Yeşil alanları azaltmak. B. Yeşil alanların korunmasını ve geliştirilmesini sağlamak. C. Enerji tüketimini artırmak. D. Atık miktarını artırmak. Doğru cevap B. Yeşil alanların korunmasını ve geliştirilmesini sağlamak. Konya'da uygulanan akıllı yeşil alan yönetimi projeleri, şehirdeki yeşil alanların korunması ve geliştirilmesini sağlamaktadır. Bu projeler, parklar ve bahçelerin planlanması ve yönetimi için coğrafi bilgi sistemleri, C B S ve uzaktan algılama teknolojilerini kullanmaktadır.